Evet, dikkatinizi topladıysanız ben de odaklanıp kaybolan diş fırçasını buluyorum. Kızıma bunun burada ne işi var diyor. Baba nereden bileyim ben diyor. Ki kendi kendine girmiş diyor. Şimdi arkadaşlar fotoğrafçılıkta da durum aynı. İyice odaklanmanız gerekiyor. Fakat dijital zoom yapmamanız lazım. Yani fotoğraf çekerken olduğu gibi çekiyoruz. Daha sonra zoom girip sonucu göstereceğim ben size. Çektiğimiz zaman grenleşme oluyor. Bu yanlış. Bir de fotoğraf makinesiyle görelim. Lens taktık. Lensle beraber fotoğrafımızı çektik. Hop, biz odaya geri döndük. Bu odanın hali ne dediğim anda çektiğim fotoğraflar karşınızda. En üstte fotoğraf makinesi, solda zoom girdiğim, sağda geniş açı. Bu arada ağaç yaşken eğilir dedik ve fotoğraf makineleriyle çalışmaya başladık. Siz de videoyu beğenip paylaşmayı, kanalda abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.